Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşı atak oynuyoruz. Size kadromu göstereyim. Kadrom Bellingham, Son, Ronaldo, Talisca, Wirtz, Lopez, Köhler, Alexander Arnold, Leny Yoro, Sessegnon, Buffon. Karşı atak yapacağız. Bakalım karşı atağı yenebileceğiz mi? Karşı atak. Haydi bakalım. Rakibimiz taraftarı daha fazla. Rakip fırsat, takımım daha iyi. Deplasmandayız. Hiçbir şey olmaz. Alırız. Yenecek gibiyiz. İçime doğdu. Şimdi Müller, Ronaldo. Of, güzelmiş adamın kadroda. Neyse. Şimdi Son. Son verdi Talisca. Talisca aradan son kafa. Son Buffon. Son iyi geldi ha. Alexander'ın baskısı Ronaldo'ya. Ronaldo, bu da gol. Evet, gol Ronaldo. Chris. Oyun bug'a girdi. Neyse. Alexander Arnold. Alexander'ın Arnold'un da takımda hiç golü yok. Son baktı kaleye. Son sol ayak. Son sol ayak. Şimdi Son yükseltti, olmadı. Sessegnon. Son. Ronaldo 3 oldu. Çok kolay. Ronaldo. Ronaldo Talisca ile çalım deneyelim mi Duarte? Deneyelim. Talisca. Son. Son topu kaybetti. Yapma Son. Ha, tamam, uzaklaştırdı. Şimdi ya aga, Ronaldo'ya orta açacaktım. Ronaldo sol ayağına denk geldi. Füzeyle denedi. Sektirdi. Son gelişine son kaleci arkadaşlar. Son'u yükseltti. Ronaldo vurdu. 5-1. Lopez değil mi bu? Lopez açtı. Ronaldo. Hadi hızlı geç buraları. 5-1. Golleri kimin attığını da göreceğiz. Yani golleri Ronaldo Sneijder'den yemişiz. Sneijder hatırlatmasam. Sneijder özellikle Fener maçında yaptığı goller mükemmel.
Oyna. Başla başla. Haydi bakalım. Basma. Az. Yani bu takım takımımız ondan daha iyi. Ama onun taraftarı bizden daha çok, tabii daha çok oynamıştı. Takımı da benden kötüsü olabilir. Victor Arnold'un takımda golü yok. Kompany, Nesta, Casillas. Şimdi Ronaldo. Ronaldo aradan son. Son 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 son. Son. Son plas. Ya plase diyorum, orta kaleci. Ronaldo aradan Talisca geçti. O sonu gördü. Nesta. O 1-0. Son. Son. Ronaldo sekti. Talisca kontrol. Talisca attı. Dön. Dön. Şimdi gitti Bellingham. Bellingham kontrol. Bellingham baktı kaleye. Bellingham, Bellingham, Bellingham. Şimdi Bellingham. Bellingham falsoyu çok verdi. Daha iyi bir orta gelebilseydi gol gelebilirdi. Alexander Arnold, Alexander Arnold. Bizimki hoca faul. Tabi faul vermez değil mi bu hoca? Evet, vermez. Alexander Arnold'u geçer değil mi Talisca? Geçer. Plasesinde vurur. Kalecinin üstüne son. Son. Son geldi. Son yükseltti. Talisca. Çok rahat, çok profesyonel arkadaşlar. Şimdi Ronaldo. Ronaldo son gelişine arkadaşlar. Mükemmel. Haydi, hadi öne geçelim. Ronaldo. Ronaldo vur voleyi. Son röveşata. Hayır. Arkadaşlar son dakika. Son röveşatası girecek sanmıştım var ya. Bir oyun maç daha. Arkadaşlar. Hadi ya. Gabriel Johnson. Alır gibiyiz. Lopez. Şu Lopez var ya, yani ben tam bilmezsem rakip bayağı iyi. Ama yani aşırı da değil. Biz 96'yız, o da 96. Aynı gibi. Son. Son. Son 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 son.
Son kontrol, son plase, son gol. Ronaldo, Ronaldo, defans. Ronaldo. Ronaldo bir gökkuşağı. Ronaldo gökkuşağıyla denildi. 1-0 ön, son atmıştı. Bellingham. Bellingham girdi mi içeriye? Bellingham ceza sahası dışından denedi, attı Bellingham. Jude Bellingham. Bu Lopez çok iyi plase vuruyor. Onu diyeyim. İzleyin şimdi. Tabii önümü bir Pavlovic kapama. Umburle nasıl vursun? Deneyecek. Bak sekti. Son. Son. Lopez. Girdi içeriye her zamanki gibi plasesini denedi parmaklarının ucuyla. Müthiş fırsat. Talisca. Fırsat. Talisca ne yaptın? Sert pas. Son Bellingham. Kaleci. Bellingham nasıl kaçırdın? Alexander Arnold. Alexander rakibin önüne aldı. Alexander geliyor. Uy, Alexander Arnold. Alexander Arnold. Ronaldo çok kötü mü? Güzel kötüymüş. Yani Arnold'un golü mükemmeldi. Bir de bir voley golü var. Sana arkadaşlık istiyorlar. Herhalde yendik diyedir. Yok be. 5-4. Son maçımız galiba çünkü. Arkadaşlar. Ronaldo. Manchester'lı Ronaldo. Wirtz'in Euro, Köhler falan filan. Kaptan Euro'dur. Ya da şey. <laughs> Köhler. Ya bu oyunda şey yapıyorlar ya, en çok overall'ı kaptan yapıyorlar. Kendi kendine. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo pas. Wirtz ilk golünü atamadı. Karşı atakta da ilk gol. Hiç golü yok son. Oy oy. Abi ya Wirtz son diyorum bir de Wirtz. Wirtz niye vurdun? Son gelişine. Ah gol mü? Değil. Nasıl değil? Sessegnon. Gol Ito. Ronaldo gol artık. Ya o da mı seker? Alexander Arnold.
Alexander yetiş. Alexander. Bu arada 2-0 ya. Lopez, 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 Lopez. Lopez şutunu çekti ya. Lopez'in sadece plasesi iyi. Talisca arkaya ne yaptın Talisca? Ah, Ronaldo alır mı? Aldı. Arkaya son gelişine. Uf. Biraz bu arada güzel gol. Ronaldo bu maç kendi. Ne yapıyorsun? Son vuracaksın oradan. O 4 oldu. 4-1. Haydi son. Haydi son. Haydi. Son o nasıl Niye açtın ayağından? Anderson Talisca gözüm kapalı. Gol mü? Değilmiş. Ah be. Gözüm kapalı dedim de orada tam değil. Yani kapalıydı. Hani böyle şey olur ya. Kapatırsın ama şey olur. Azıcık aralık kalır, oradan görürsün ya. Onun öyle yaptım. Şey olmaz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.